Asya, döndün demek.
Cahillik ettim, bağışlar mı?
İlyas gitti Asya.
Kiminle gitti?
Aramadığı yer kalmadı seni.
Kiminle gitti?
Deliye döndü serseri.
Kiminle?
Haklısın, evlenilecek herif değil ama seni sevdi biliyor.
Kimle hoca abi?
Dilek Hanım'la gittiler. Döner üç beş gün sonra. Anangillere mi? Bak, birkaç gün bizde kal.
Sağ ol hoca abi.
Avanak İstanbul.
Asya! Onu bulsaydın hiç görünmeden dönecektim. Nereye Asya?
Sana yük olmak istemem, şehre gidip çalışacağım.
Sana iş bulurum, çalışırsın, eğer istersen. Asya'ya o civardaki Sarıdüzü köyü kilim dokuma kooperatifinde iş buldum.
Her iş dönüşü yolun başında durup gelip geçen kamyonları gözlüyordum. İlyas'a rastlarım diye. Onu unutamıyordum.
Hala onu beklediğini, onu sevdiğini seziyordum. Ben de bekliyordum. Beni seveceği günü bekliyordum.
İlyas neredeydi? O kadınla beraber miydi hala? Çocukları. Çocukları olmaz inşallah. Bir gün gelecek diyordum. Sevgim onu buraya getirecek. Buraya, bize dönecek.
Hala onu bekliyordu. Her iş dönüşü beni beklesin istiyordum.
Bizi seviyordu, biliyordum. Üzülüyordu, elimden ne gelir? Çekip gitsem diyordum bazen. Korkuyordum. Yeni bir hayata başlamaktan korkuyordum.
Bu tepe karlı tepe yaylalar, oy yaylalar, yaylalar, yaylalar. Çıktım su serpe serpe yaylalar, oy yaylalar, yaylalar, yaylalar.
İnsandı, sıcaktı, güven veriyordu. Geçmişin acı tatlı olayları yavaş yavaş silinmeye başlamıştı.
Olmuş yaylalar, oy yaylalar, yaylalar, yaylalar.
Bu ne?
Salıncak.
Samet daha küçücük, nasıl binecek buna?
Büyüyünce binecek.
Samet büyüyecek, salıncağa binecek. Cemşit kaderimizi çizmişti sanki. Burada kalacaktık hep. Peki ne olarak? Misafir? Kiracı? İlk defa Samet'e Cemşit'i nasıl tanıtacağımı düşündüm. Cemşit amca, Cemşit dayı, bir akrabamız. Samet büyüyecek, Samet salıncağa binecek. Samet anasına soru soracak.
Hala onu bekliyor.
Seni bekliyordum. Geç kaldın, merak ettik. Zaman geçiyordu. Samet büyümüş, salıncağa binecek yaşa gelmişti.
Anneciğim, gelsene.
Gel beraber sallanalım. Babam bunu senin için yapmış. Babacığım, anneciğim, ah!
Oğlum!
Samet ona baba demişti. Cemşit'i babalığa seçmişti.
Siz Asya Meram, Mansuroğlu Cemşit Kıraç'ı kocalığa kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Cemşit Kıraç, Ali kızı Asya Meram'ı karılığa kabul ediyor musunuz?
Evet.
Düğünde bu kadar çarpmamıştı yüreğim. Bu hükümet nikahı da ondan mı?
Evet demeyecek sandım. İlk kocasını unutabildi mi?
İlk evliliğim sayılmıyormuş. Çok üzüldüm. Mutluluk bu muydu? Mutluluk neydi ben bilmezdim. O vardı bir zamanlar. Onu sevmiştim. Sevgi o muydu? Sevgi neydi? Coşkun akan dere, sonbahar rüzgarıyla ürperen yapraklar, cama vurup dağılan yağmur damlaları, bir yürek çarpıntısı. Sonunda coşkun dere durulur. Yapraklar kurur, dökülür. Yağmur diner, güneş çıkardı. Sevgi neydi? Sevgi, sahip çıkan, dost, sıcak insan eli. İnsan emeğiydi. Sevgi iyilikti. Sevgi emekti.
Şu tepe karlı tepe yaylalar, o yaylalar, yaylalar, yaylalar. Çıktım su serpe serpe yaylalar, o yaylalar, yaylalar, yaylalar. Dediler yar uyumuş yaylalar, o yaylalar, yaylalar, yaylalar.
Uyusun öpe öpe yaylalar,
o yaylalar, yaylalar, yaylalar.